Abi ben bu aletin üstünde konuşamıyorum, tamam mı? Ben R yirmi beşin üstünde ne güzel konuşuyordum. Niye? Çünkü R yirmi beş gitmiyordu. Yani gitmi <laughs> gitmiyordu derken motoru o kadar kötülemeyeyim de. Hani gaz tepkisi bu kadar acayip değildi, anladın mı? Bu, bu gaz tepkisi bir acayip bak. Patlıyor falan. Böyle değişik yani, anladın mı? R yirmi beşte sıradandı böyle her şey. Muhabbet ediyorduk, sohbet ediyorduk.
Lan kardeş kadına atıyor ha.
Nasıl abi?
Kadına atıyor ha.
Aynen, biraz güçlü geliyor.
Kaç cc bu?
sekiz yüz yirmi.
Ne? Ne kadar da bunun fiyatı?
Abi bunun sıfırı yüz yirmi bin.
Bu?
Bu yetmiş seksen.
Allah Allah. Kamera çekiyor.
Açık, evet. Çekiyor şu an. <laughs> Nasıl? Abi gazı açınca yapıyor kendiliğinden. Yol da kötü biraz. Eyvallah, görüşürüz. elli derece olmuşsun. Artık gidebiliriz. Bak elli dört oldum bile. Yanıyorsun Fuat abi. Hem de cayır cayır abi. Ya Allah'ım ya Rabbim. Şu vites açısına, vites geçişine bak, tak ediyor, tak. Tabanca mısın mübarek?
<laughs> Abi şu TikTok'a düşen videolarım yüzünden bıktım. Gerçekten artık bıktım. Bir de insanlar orada o videoları atan insanlar, atan geri zekalılar. Çünkü TikTok kullanıcıları gerçekten geri zekalı olduğu için, en azından çekenler geri zekalı olduğu için, en azından çekenler geri zekalı olduğu için orada da benim videolarımı paylaşıp kendileriymiş gibi tanıtıyorlar. Ey benim videolarımı paylaşan TikTok'ta geri zekalı kardeşim. Geri zekalı kardeşim. Lütfen paylaşıyorsan da en azından bir belirtme. Sen olmadığını belirt. Adam isim lan, videoyu paylaşmasını geçtim. İsim Kürşat Özerli. Videolar aynı. İnsanlar yorum yapmış. Ona da şey yapıyorlar böyle. Ne dedi tamına ya? İnsanlar böyle devamı gelsin falan diye yorum yapmış. Adam ona da de-, devamı gelecek şöyle böyle. Yani resmen benmişim gibi davranıyor. Ya salak mısın oğlum sen, ezik misin lan bir kere? Yani bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Bir de iletişime geçince ya abi ben seni sevdiğim için yapıyordum. Ulan beni seviyorsan niye benmiş gibi davranıyorsun? Salak mısın oğlum? Yani bu bildiğin sahte kimlik kullanmak gibi bir şey. Benim kimliğimi almışsın, kullanıyormuşsun gibi bir şey. Fark yok ki, sosyal medyada benmişim gibi davranıyorsun yani. Ya bu bildiğin siber suç lan. Hayır, madem biri gibi davranacaksın. <laughs> Ulan ben kimim? Git bir ünlü birini de lan, git Kıvanç Tatlıtuğ'u falan taklit et yani. Neden ben? Neden ben geri zekalı? Kesin bu videoyu da alır koyar bak. Bu videoyu da alır paylaşır. Allah'ın aptalı. Ulan ben de TikTok'la açıyorum lan. TikTok hesabım var zaten de paylaşım yapmaya başlayacağım ben de bundan sonra. West Moto'ya gidiyoruz. Ya Yusuf abi şu yolları da yaptır be. Sana geliyoruz ama yollarım bozuk. Pazara denk geldik iyi mi?
Alışveriş yapılan yerin adına neden pazar derler anlamış değilim. Neden bir gün ismi vermişler acaba? Acaba sadece pazar günleri mi yapılıyordu daha önceden? Şimdi her gün var ama daha önceden ne bileyim. Belki sadece pazar günleri olduğu için pazar demişler. Olabilir. Yusuf abi şaşıracak. Hayırdır lan bu saatte? Kükrüyor alet. Kükrüyor. Ama benzin ışığı yanıyor. Bu benzin ışığını böyle sürekli yanık göreceksiniz muhtemelen. Yani ben karnını doyuramıyorum bu aletin. Karnı doymuyor abi. Var ama efsane bir makinasın sen ya. Bu makinede şunu gördüm ben. En alt devirleri bile dop dolu abi. üç bin, dört bin dolu yani, full gırtlak dolu. <laughs> Yani mesela R yirmi beşte öyle değildi. R yirmi beşte yedi binden sonra R yirmi beşte bir çıldırma oluyordu. yedi binden önce böyle gayet sakin. Mahallenin böyle sakin abisi. Ondan sonra yedi bini geçtikten sonra mahallenin hırçın çocuğu oluyordu ama bu full gırtlak dolu abi. Gırtlak dolu. Sinyal yok mu abi? Yırtıyor alet kendini. Bildiğin yırtıyor abi.
Monster aldık da bir gerçekten bir canavar aldığımı gerçekten bir canavar aldığımı düşünmüyordum ben. <laughs> Alet adının adını gerçekten, adının hakkını gerçekten veriyor. Harbi çok canavar bir şey. Bak hani benzin de içiyor ama seni götürüyor da yani. Of of! Bunda gaz açmaya doyamıyor insan. Ben bir ayağa lastik falan bırakmam. Komple bütün dişler biter abi orada. <laughs> Lastiği sardıra sardıra diş falan bırakmayız. Lastik dümdüz olur, kabak olur böyle. Yemin ederim virajı yan dönüyorum. Allah belamı versin böyle dönüyorum virajı. <laughs> Yani var ya, keşke dışarıdan bir çekim olsa ya. Harbi dışarıdan şöyle bir çekim olsa virajı yan döndüğümü siz de görseniz. Kamerada o kadar belli olmuyor çünkü. Abi bildiğim böyle dönüyorum virajı, böyle yan dönüyorum. Sen ya sen sen konuşma ya. <laughs> Abi çok iyi be. Kime artistik yapıyorsun acaba amına koyayım?